Toplantılar bireyin öne çıktığı ve sivil toplum hareketinin gelişmiş ve kurduğu sivil toplum örgütlerinin günümüzdeki pozisyonu değerlendirilecektir. Program
Gazeteciler ve Yazarlar Vakfı Ankara Temsilciliği, İnsan Hakları Gündemi Derneği ve Hukuk Hayat Derneklerinin ortaklaşa düzenlediği Başkent Buluşmaları toplantısına hoş geldiniz, şeref verdiniz. Gazeteciler ve Yazarlar Vakfı, karşılıklı saygı ve dolayısıyla huzur içinde bir arada yaşama kültürünün tesis edilmesini, kurulduğu günden beri en öncelikli gündem olarak ele almaktadır. Geçmişimizde bu konuya dair ibret alınması gerekenler yanında ilham verici tecrübeler de yaşanmıştır. Gelecek kuşaklara ilham alacakları ve iftiharla sahiplenecekleri bir miras bırakmak gibi bir yükümlülüğümüz vardır. Ülkemizin içinde bulunduğu kasvetli ortamın geleceğe dair iyimserliği örselediği ve pek çok kimseyi dünyanın bir başka coğrafyasında kendilerine bir gelecek kurma düşüncesine ittiği bu günlerde bu konu üzerine ne kadar eğilsek azdır. Geleceğe dair elbette umutluyuz. Yaşanan zorlukların bir arada huzur içinde yaşamamızın teminatı olan prensiplerin zihinlerde ve vicdanlarda kökleşmesine katkı vereceğini düşünüyoruz. Acılar ve olumsuzluklarda öğreticidir. Demokrasi ve hukuktan yana olanların bundan sonraki süreçte ilkesel bir tutarlılık içinde ve daha kararlı bir şekilde bu değerlere sahip çıkacaklarını umuyoruz. Çünkü bir şeylerin değeri eksikliğinde daha derince hissediliyor. Farklı düşünce ve anlayışların birbirinden etkilenerek zenginleşeceğine inanıyoruz. Bu düşünceden hareketle toplumun farklı kesimlerini bir araya getiren fikir ve düşünce sofraları kuruyoruz. Bu kültürün ülkemizde tesisi adına bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da ortak aklın ve ortak vicdanın sesi olacak platformlar oluşturma yönünde gayret göstermeye devam edeceğiz. Sözlerime son verirken çok kıymetli konuşmacılarımıza ve siz değerli katılımcılara tekrar hoş geldiniz diyor, saygılarımı arz ediyorum.
Hüseyin Mercan Bey'e teşekkür ediyoruz.
Başkent Buluşmaları adını verdiğimiz bu ilk etkinliğimiz gerçekten önemli bir konuyla başlıyor. Konu belirlerken aslında ortak olan derneklerimizle birlikte az önce konuşmuş olan Birçok konu arasında bunun öne çıkma nedeni tabii ki takdir edersiniz ki sadece ülkemiz için değil, uluslararası arenada da devletin nereye kadar güç kullanacağı, bireyin nerede duracağı, devletin mi yoksa bireyin mi menfaatlerinin veya önceliklerinin öne çıkacağı konularının çokça tartışılmış olmasıdır. Anlaşılan o ki günümüz demokrasileri önemli bir belki de açılım süreci veya önemli bir kavşak noktasında yeni teoriler karşımıza çıkacak. Farklı bölgeler için, farklı ülkeler için belki demokrasiyle alakalı farklı değerlendirmeler tabii ki yapılacaktır, yapılmaktadır. Biz işte bu devletin gücünü, devletin karşısında sivil toplum kurumlarının oynayacağı rolün ne olması gerektiğini veya devlet sivil toplum üçgenini tamamlayan özel sektör kurumları ile birlikte bireyin menfaatlerinin ne kadar sınırlandırılabileceği veya ne kadar alan tanınabileceği konularını masaya yatırmak istedik. Türk toplumu olarak önemli bir süreç aşamadayız. Demokrasinin önemli bir aşamasında olduğumuzu görüyoruz. Bugün hakikaten çok sayıda think tank kurumlarımız, düşünce kurumlarımız var. Üniversitelerimiz, sivil toplum kurumlarımız değişik faaliyetlerle, hatta çok sayıda kamu kurumlarımız da yine aynı şekilde özel sektör kurumlarımız çok değişik faaliyetlerle bu demokratikleşme sürecine katkı sağlıyorlar. Konuşuyoruz, anlıyoruz ama bu ne kadar politika süreçlerine yansıyor, ne kadar siyasi iradeyi uhdesinde bulunduran kurumlar bu demokratik tartışma zeminlerine ne kadar istifade ediyor? Bunlar önemli. Biz gerçekten sadece toplumsal konsensus adına değil, politika hazırlama süreçlerine de burada varılan tespit ve önerileri aktarabilirsek veya aktarılan tespit ve öneriler işte siyasi iradeyi icra eden organlar tarafından politika süreçlerine dikkate alınırsa inanıyoruz ki çok daha güzel, çok daha müreffeh bir, çok daha demokratik bir ülke olma yolunda yolumuza emin adımlarla ilerlemeye devam edeceğiz.